Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerinde 1. Yaşlılık Şurası.
Beyaz zeminli kapak görseli başlığının sol tarafında Cumhurbaşkanlığı forsu yer alıyor. Fors yuvarlak kırmızı zemin üzerinde dış çepere doğru sıralanmış altın renkli 16 yıldız ve merkezde konumlanmış 16 ışını olan yine altın renginde güneş sembolünden oluşmakta. Güneşin bir uzun bir kısa şeklinde sıralanmış sivri ışınları yıldızlara doğru uzanırken hafif kavisli üst kısmı üç boyutlu bir görünümde. Başlığın altında yer alan iki görselin üst üste olanı çizim şeklinde, altta olanı ise fotoğraf şeklinde tasarlanmış. Fotoğraf yukarıya dönük bir çift yetişkin erkek eli içinde, aşağıya dönük duran bir çift çocuk elinden oluşuyor. Kırışmış derin yaş çizgileri olan yetişkin elinin içinde duran çocuk elleri küçücük. Fotoğrafın üst kısmında ve kırmızı büyük harflerle yazılmış.
1. Yaşlılık Şurası.
Başlığının altına denk gelen görselde bir köprü ve yan yana duran çocuklar, anne, baba, büyük anneler ve büyük babalardan oluşan 9 kişilik kocaman bir ailenin çizimi yer alıyor. Çizimdeki kocaman aile birbirleriyle el ele tutuşmuşlar, yüzleri karşıya dönük gülümsüyorlar. Bize göre soldan sağa doğru en başta saçsız kalın kaşlı güleç yüzlü bir büyük baba, yanında kısa boylu yuvarlak gözlüklü büyük anne, onun da yanında saçları topuz bir anne, annesinin elinden tutmuş yuvarlak yüzlü, dik dik kısa saçlı, kısa şortlu bir oğlan, onun da yanında tüy saçları tepesinde kurdeleyle bağlı minicik bir kız çocuğu duruyor. Ortadaki kız çocuğunun elinden tutmuş saçları iki yandan topuz bağlı daha büyükçe bir kız çocuğu da yanındaki kravatlı babasının elini tutuyor. Babasının sol eli başında eşarbı olan kısa boylu büyük annenin bastonunun üstünde. Büyük anne en sonda duran gözlüklü, bıyıklı, uzun boylu büyük babanın koluna girmiş. Büyük baba ise sol kolunu açarak köprü direklerine uzanan kırmızı renkli köprü, kuşaklar arası dayanışma yazısına uzatmış. Sayfanın en altında kırmızı ve büyük harflerle
Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.
yazısı ve logosu yer alırken onun da yanında
20-22 Şubat 2019 Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Kongre ve Kültür Merkezi www.yasliliksürasi.gov.tr.
tarihi ve yazıyor. Dergimizin birinci sayfasındayız. Yeşil zeminli oval yapraklı çiçek motifiyle süslü bu sayfanın üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'a ait bir fotoğraf ve dergiye atfen kaleme aldığı yazısı yer alıyor. Sayfa zeminini güzelleştiren yer yer yeşil, yer yer beyaz renkli çiçek motifleri güneş şeklinde merkezden dışa doğru kat kat açılarak genişleyen yapraklarıyla Krizantemleri andırıyor. Altın sarısı bir çerçeve içinde konumlanmış fotoğrafta Zehra Zümrüt Selçuk masasının başında ahşap oymalı deri bir koltukta oturmuş, karşıya bakar konumda gülümsemekte. Üzerinde kollarında beyaz çizgi detayları olan siyah renkte uzun kollu bir ceket, başında boynunu da saran mavi renkli bir eşarp var. Beyaz tenli, renkli gözlü, kırıklarının başında bir kadın. Ellerini önündeki dosyaların üzerinde üst üste koymuş. Sağ elinde taşlı yüzüğü, sol kolunda saati bulunuyor. Arkasındaki dolabın üstünde sol tarafta kavisli bir ibiği olan üstü işli bakır bir sürahi ve turkuaz renkli dalga motifli bir obje, sağ tarafta ise uzun boyunlu, tombul gövdeli turkuaz bir vazo duruyor.
Sevgili çocuklar, ailemiz sevginin, huzur ve mutluluğun kaynağıdır. Aile sadece anne, baba, kardeşlerden ibaret değildir. Dedelerimiz, ninelerimiz, dayılarımız, teyzelerimiz, amcalarımız, halalarımız, kuzenlerimiz de ailemizin birer parçasıdır. Ve büyük aileler güçlü bir milletin temelini oluştururlar. Sevgi Bir Kuş dergimizin bu sayısında değerli büyüklerimizle sizleri bir araya getirdik ve güçlerimizi birleştirdik. Büyüklerimiz bizim bilmediklerimizi bilen, düşmememiz için elimizden sımsıkı tutan, biz ağlarken kucaklarına alıp sabırlı olmayı öğütleyen, bizi dizleri dibinde ninnilerle, masallarla büyüten ulu çınarlarımızdır. Gölgelerinde dinlenir, köklerinden aldığımız güçle yarınlara daha sıkı tutunuruz. İyiliği, sevgiyi, merhameti ve yardımlaşmayı biz onlardan öğreniriz. Tecrübeleriyle bizlerin yoluna ışık tutan hayat rehberlerimizdir onlar. Sevgili çocuklar, bu yıl ilk defa 1. Uluslararası Yaşlılık Şurası'nı gerçekleştiriyoruz. Yaşlılarımızı, yani bizim süper kahramanlarımızı yakından tanımak için böyle bir program düzenledik. İstedik ki başımızın tacı büyüklerimizle siz kıymetli çocuklarımız daha çok sohbet edebilsin, daha fazla vakit geçirebilsin. Böylece güçlü yarınlar için geçmişten geleceğe kurduğumuz köprülerimizin temelleri daha sağlam atılsın. Bu sayımızda birbirinden güzel öykü, şiir ve anlatılarla aile olmanın bilincini sizlerle paylaşıyor, sizlere keyifli okumalar diliyoruz. Zehra Zümrüt Selçuk, Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı.